Merhabalar arkadaşlar, Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine harika bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Yapacağım modeli son günlerde Instagram'da çok sıkça karşıma çıkan bir model. Sizlere de yapımını paylaşmak istedim. İnşallah videom sizler için faydalı olur. Bu dört rengi kullanacağız arkadaşlar. İplerimin markası Altın Başak, yazmamın markası da Ebru, düz renk pembe bir tülbent. E, yapımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni İğne Oyası altmış bir yazarak Instagram'da takip edebilirsiniz. Burada paylaştığım e, modellerin görsel halini orada bulabilirsiniz arkadaşlar. Sayfamda hepsi mevcuttur. Ee, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Dilerseniz şimdi modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, e, zürafam önceden ben geçmiştim yeşil renkle. Şimdi yine yeşil renkle devam edeceğim. Hemen şöyle ipimizi zürafamıza sabitleyelim. Şöyle yakın ve net olsun görüntü. Şöyle öncelikle arkadaşlar bir tane zürafa yapıyorum. Bu zürafanın içerisinden geri dönüyorum. Buraya bir tane sinek kanadı yapacağım. Şöyle şu boyutta bir pırpır yaptım. Pırpırın içerisinden tekrar yukarı çıkıyorum. Ve aynı yaptığım zürafanın içine aşağıya iniyorum ve bu şekilde bir tane sinek kanadı yapmış olduk arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Bir alt kata, daha doğrusu zürafanın üzerine ipimi bağladım. Bir tane zürafa yapıyorum. Bu zürafadan hariç arkadaşlar tekrar bir zürafa daha yapıyorum. Bu zürafanın içerisinden tekrar geri dönüyorum. Aynı şekilde buraya da bir tane sinek kanadı yapacağız. Bakın yaptığım pırpırın içinden yukarıya battım. İpimi bağladım ve tekrar aynı zürafanın içerisine aşağı inerek ikinci sinek kanadımı da tamamladım. Şimdi şuradan bakın aşağıya indiğim zürafayı da sayarak beş tane düz olarak zürafa ilerleteceğim.
üç, dört ve beş tane yaptık arkadaşlar. Hemen altıncı zürafamı yapıyorum. Bir tık şöyle büyük yapıyorum buradaki zürafamı. Bakın. Bunun içerisinden tekrar geriye döndüm. Şimdi bu yuvanın içerisinde de arkadaşlar iki tane sinek kanadı yapacağım. Aynı yuvanın içinde olacaklar. Şöyle düzeltelim. Evet, yukarıya bağladım ipimi. Tekrar aşağıya iniyorum. Aynı zürafanın içerisine. Hemen yanına bir tane daha aynı şekilde sinek kanadı yapacağım. Bakın bu şekilde. Hemen tekrar aşağıya iniyorum. Bu indiğim zürafayı da sayarak beş tane yine zürafa ilerletiyorum. Şöyle dört ve beş tane zürafamı yaptım. Altıncı zürafamı yapıyorum. İçinden tekrar geri dönerek yine buraya e, sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. Modelimin çimen kısmı arası sinek kanadından oluşuyor. Şöyle hemen zürafamı bağlıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Arasına hemen ikinci zürafanın içerisinden yine geriye dönüyorum. Ve buraya da aynı şekilde sinek kanadı yapacağım. Şimdi arkadaşlar ben bu orta kısmı beş taneyi tamamlayacağım sinek kanadını. Daha sonra yine aynı şekilde bir yuvanın içine iki tane sinek kanadı yapacağım. Çünkü buraların modelimizi bu kısmı oluşturacağız. Burayı tamamlayacağım ve modelimin diğer aşaması için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, ben şu, bu şekilde tamamladım. Bakın şu ortaya beş tane demiştim sinek kanadı ama ben model yaptığım için dört tane bıraktım. Normalde gördüğüm modelde bu sinek kanadı beş taneydi. Yani bir tane daha ekleyebilirsiniz. Şimdi yapacağım modelin devamını şu kısımlara yapacağız. Şu iki, ikili sinek kanadının olduğu yerlere yapacağız. Hemen krem rengi ipimle devam edeceğim. Ben iğneme taktım kamera arkasında. Yakın ve net olsun görüntüm. Evet, şimdi Şu sinek kanadının ucuna ipimi bağlıyorum. Bu şekilde sabitledim. Diğer tarafa aynı şekilde şöyle bir yuva yapıyorum. Bakın geçiş yaptım. Tekrar geri dönüyorum bu yuvanın içerisine. İpimi şöyle sola doğru başa alıyorum. Buraya sekiz tane e, pırpır yapacağım arkadaşlar. Ama pırpırlarımın dört tanesi bu tarafta, dört tanesi de bu tarafta kalacak şekilde ortasını boş bırakacağım. Şimdi onları yapalım. Şöyle bir tanesini yaptım. Hemen ikinci pırpırımı da yaptım. Şöyle üçüncü pırpırımı tamamladım. Bakın dört tane şu uzunlukta pırpır yaptım ve şöyle elimle düzelterek sola doğru çektim. Şimdi şöyle biraz boşluk bırakıyorum. Bakın çok az olacak şekilde boşluk bıraktım ve ipimi yana tutturdum. Buraya da aynı uzunlukta ve aynı sayıda dört tane pırpır yapacağım. Şöyle altıncı pırpırı tamamladım. Bakın yedinciyi yaptım ve sekizinci pırpırımızı da tamamladık. Hemen ipimizi keselim. Şöyle görünecek arkadaşlar, bakın. Ben şimdi bu kısma da aynısını yapacağım ve diğer aşamayla devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın ikinci kısmı da tamamladım. Bu şekilde dört tane bu tarafa pırpır yaptım. Arasına şöyle bir boşluk bıraktım ve dört tane de bu tarafa pırpır, pırpır yaptık. Şimdi hemen pembe renk ipimle devam edeceğim. İpimizi alalım. Görüntümüzü şöyle yakınlaştıralım ve net olsun arkadaşlar ışığımızda. Şu birinci yaptığım pırpırın başına ipimi tutturuyorum. Bu modeli gerçekten son günlerde Instagram'da çok görmeye başladım ve çok beğendim. Yapımını da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şöyle hemen diğer pırpıra geçiş yapıyorum.
Buradan bir yuva oluşturduktan sonra tekrar ipimi başa alıyorum ve burayı sık iğne ile doldurarak yuvanın içini tamamlayacağım. Şöyle saymıyorum arkadaşlar kaç tane sık iğne doldurduğumu. İçi dolana kadar boşluk bırakmadan şöyle devam ettim. Tekrar aynı pırpırın içerisine ipimi bağlıyorum. Bakın şöyle ipimi bağladım ve bir yan taraftaki zürafaya geçiş yapıyorum. Pırpıra pardon arkadaşlar geçiş yaptım. Şöyle bir yuva oluşturdum. Yine bu yuvanın içerisinden geri dönüyorum. Şöyle ipimi başa aldım. Aynı şekilde sık iğne ile yine bu kısmı dolduracağım. Bu şekilde devam ediyorum. Evet, burayı da doldurdum. Yine arkadaşlar ipimi pırpırın içerisine sabitliyorum. Bakın şöyle. Üçüncü zürafanın pırpırın şu alttaki dördüncü pırpırın arkadaşlar içine yine üçüncü yuvamı oluşturuyorum ve aynı şekilde geri dönüyorum. Tekrar burayı sık iğne ile doldurarak devam ediyorum. Bakın bu şekilde devam ettim. İpimi yine bu pırpırın içerisine bağladım. Şöyle. Daha sonra bakın şu orta kısımda boşluk bırakmıştık, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Bu boşluğun içerisine şöyle ipimi aşağıya indiriyorum. Hemen baştaki kısma. Bunun içerisine iki tane pırpır yapacağız. Biraz uzun olacak. Şöyle elimle ayarlayarak şu uzunluk yeterlidir. Bir ve aynı uzunlukta iki tane pırpır yapacağım.
Evet, ara kısımda kaldığı için biraz zor oluyor arkadaşlar. Şöyle evet, tutturdum. Evet, burayı tamamladım. Hemen yan taraftaki pırpırımla devam ediyorum. İpimi yukarıya aldım. Tekrar yuva oluşturuyorum. Burada tekrardan alalım. Bakın yuvamı oluşturdum. Geri dönüyorum. Aynı şekilde sık iğne ile dolduracağım. Evet, burayı tamamladım. Yine ipimi aşağıya alıyorum pırpırın içerisine ve devam ediyorum. Hemen yan taraftaki pırpıra şöyle bir yuva yapıyorum yine. Tekrar geri döndüm. Aynı şekilde sık iğne ile dolduracağım. Bakın bu kısmı da bir tane daha yapalım. Burayı da doldurdum. İpimi yine zürafanın içerisine sabitledim. Tekrar son pırpırı arkadaşlar. Üçüncü yuvamı oluşturuyorum. Bakın şöyle devam ediyorum. Yine bu kısmı da dolduracağım. Model oluştuğunda arkadaşlar eminim Instagram'da görmüşsünüzdür. Çok beğendiğim bir model. Evet, bu kısmı da şimdi tamamladık. İpimi son olarak pırpırın içerisine bağlıyorum. Ve şöyle keseceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi şu uç kısımlara da hemen şurada krem rengi ipim artmıştı. Alalım bunu. Şu gördüğünüz uçlara da üçer tane pırpırlar yapacağız. Şuraya bağlayalım ipimizi.
Hemen ikinci pırpırımı yaptım. Şimdi karşıya geçiyorum. İpi keseceğim arkadaşlar. Şimdi bunu da tamamlayıp ortadaki ipi keseceğim. Bakın ikinci pırpırımı yaptım. Ve son olarak burayı da tamamladık. Şöyle ve orta kısımdaki pırpır ara geçişini de kestim arkadaşlar. Şurayı da düzeltelim. Şimdi ben diğer kısmı da tamamlayacağım. Evet, lila rengiyle yapacağım arkadaşlar bu kısmı. Ve modelimin bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimizi de bu şekilde tamamladık. Bakın böyle çok güzel, çok tatlı kelebekler ortaya çıktı. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.